Gördüğünüz gibi arkadaşlar, köpek bu şekilde zehirlenmiş. 2 gündür veterinere götürüyoruz. Bu kaçıncı yani kaçıncı köpeğimizin zehirlenişi. Burada hayvanları zehirleyip zehirleyip böyle atıyorlar işte. Şşt, Şahna. Ne haber? Kime bakıyorsun öyle?
Kime bakıyorsun öyle?
Ay benim kızıma. Ne yapıyorsun anne? Bak. Yazık değil mi? Neye zehirliyorsun? Niye Bu üçüncü köpeğim.
Kaç tane oldu?
Üçlü köpeklerim zehirleniyor.
Üçüncü geberdi.
Üçüncü köpeğim. İleride de kediler zehirleniyor aynı şekilde. Gözüm gibi baktığım, ellerimle beslediğim köpeklerim. Buradan yetkililere sesleniyorum. Valiye, kaymakamlığa. Hani buna bir çözüm bulun. Burada kediler öldürülüyor, kediler zehirleniyor, köpekler zehirleniyor. Bu benim daha kaçıncı ölecek köpeğim. Elimde kalan son bir köpeğim var. Onu da zehirlesinler. Benim köpeklerim zehirleniyor arkadaşlar. Ben buradan yetkililere sesleniyorum. Tüm hayvansever derneklerine sesleniyorum. Benim köpeklerim kan kusuyor. Veterinere götürdüm evde çocuğumu bırakarak. 3 gündür veterinerdeyiz. İyileşmedi. Maalesef köpeğim öldü. Bu ölen üçüncü köpeğim. Burada sadece köpekler değil, aynı şekilde kediler de zehirleniyor. Yani gerekenin yapılmasını istiyorum. Bu köpeklere zulmedilmesini istemiyorum daha fazla. Umarım sesimi duyurabilirim. Size köpeğimin son halini de göstereceğim. Şöyle dönüyorum arkadaşlar. Köpeğimin yanına gidiyoruz. Gördüğünüz gibi köpeğimin son hali. Aşıları, karneleri tam, özel mamalarla besleniyordu bu köpekler. Ama birileri benim köpeklerimi gördüğünüz gibi zehirliyor arkadaşlar. Bu ölen üçüncü köpeğim.